Ama bakın, bu sadece bir sohbet robotuyla ilgili değil. Tüm bu GPT-5 hikayesi aslında çok daha büyük bir sorunun belirtisi. Tüm kurumsal dünyayı etkileyen bir yapay zeka baş ağrısı ve açıkçası şok edici bir rakamla birlikte geliyor. Yakın zamanda yapılan bir MIT raporu, büyük şirketlerdeki üretken yapay zeka pilot programlarının başarısızlık oranının %95 olduğunu ortaya koydu. Bunun ne anlama geldiğini bir düşünün. Ölçülebilir bir etki yaratmadan öylece duruyorlar. Bu, başlatılan her 20 projeden sadece birinin gerçekten başardığı anlamına geliyor. Peki neden? Neden her şey başarısız oluyor? MIT araştırması bu konuda gayet net. Teknoloji değil, başarısızlıklar neredeyse her zaman bizimle, insanlarla ve kurumlarla ilgilidir. Burada insanların mevcut çalışma şekillerine hatalı entegrasyon araçların nasıl kullanılacağına dair büyük bir öğrenme açığı ve bütçelerin sıkıcı ama son derece etkili arka ofis otomasyonu yerine göz alıcı satış işlerine harcanmasından bahsediyoruz. Ve tam da bu durum şu anda tüm sürecin finansal olarak ne kadar sürdürülemez olduğunu gösteriyor. O bahsettiğimiz yarım trilyon dolarlık harcamayı hatırlıyor musunuz? Aynı 18 aylık dönemde geri dönen gelir ise sadece 35 milyar dolardı. Bu, harcamanın gelire oranla 16'ya 1 olduğu anlamına geliyor. Bu bir iş modeli değil, bu tam anlamıyla parayı ateşe atmak demek.
Yani mesele sadece parada değil, aynı zamanda giderek büyüyen bir güven sorunu da var.